Ne oldu reis?
Hepsini esir ettik lakin harita meselesi çıktı karşımıza. Haritayı yalnız Maria bilirmiş. Onu da bize vermeyeceği aşikardı.
Şimdi ne olacak?
Luna vardı. Vaktiyle beraber yol yürüdük. Ona itimat ettim. Bir tertiple Maria'yı kurtardı gibi gözüktü. Şimdi işimiz itimada kaldı.
Nasıl?
Maria Luna'ya itimat edip haritayı verecek. Biz Luna'ya itimat edeceğiz, haritayı bize getirecek.
Her şey hazırdı. Toplar ateşlenecekti. Halk da bize itimat etmiştir, toplanmıştır. Şimdi ne olacak?
Bekleyeceğiz. İki vazifemiz mevcut. İlki kaleyi fethetmek, diğeri haritayı bulmak. İkisi de olmadan buradan gitmeyeceğiz.
Fişek atıldı. Herkes dediğiniz yere gitti. Ne oldu? Hani saldırı? Hani Barbaros? Hani bizi kurtaracaktınız?
Belli ki aksilik oldu. İşler yolunda gitmedi.
Gördük. Esirleri aldı çıktı Barbaros. Her şey elindeydi. Ama bizi bıraktı. Esirler daha değerli çıktı.
Bak papaz efendi, ben reisimi tanıyorsam sözünü tutar. Sizi buradan kurtarmadan da hiçbir yere gitmez.
Sözünü tutacaktı zaten.